Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ördek tüyü çalışıyoruz. Hep birlikte bir tane yapalım inşallah. Şimdi arkadaşlar bu çalıştığımız iğneler 3 numara 0.30 köstek. Ördek tüyü çok özel bir tüydür. Biz bunları kolyoz, uskumru, tırsi, çinekop gibi balıklarda da kullanıyoruz. Artı eşek istavritlerinde de geçerli. İşte bizim Saroz bölgesi, İstanbul teknelerden de uygundur bu takım kullanmaya. Şu şekilde arkadaşlar, şöyle ben bir saniye. Bakın hazırlıyoruz. Bu şekilde hazırlığını yapıyoruz bunların. Bunlar dediğim gibi 3 numara iğne. Şimdi arkadaşlar bir de bu oros tüylerini hazırlıyoruz. Bunlar da özel tekne için 2 numara iğne 35'e 45 yapıyoruz. Bunlar çok derin su takımları. 20'li sağma takım tekneden. 7 numara iğne. Bu da iri istavritler için yine 25'e 30 donatım teknelerden 20'li. Şimdi arkadaşlar bu ördek tüyü çok özel bir tüyü. Şimdi bunu Fatih biraz yakın alman gerekiyor. Şimdi arkadaşlar biz bunların dip temizliklerini yapıyoruz. Bu hale getiriyoruz. Şimdi şöyle tüyü aldık. Yanına simini de koyuyoruz. Şu şekilde aldık. Fazlalıklarını da aldık. Bu parmağımızın arasında bu şekilde kaldı arkadaşlar. Şimdi bu iğnemiz 3 numara siyah iğne kullanıyoruz bugün. İbrişim değil de bugün oje bağlama yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar iğneyi de oturtturduk. Geldik misinamızı da oturtturduk. Kasamızı yapıyoruz. Şimdi burada bir farklılık var sadece. Ben daha önceki videolarımda düğümün yukarıya olduğunu anlatıyordum. Bu tek tüylerde aşağıya yapıyoruz. Tüylerde kayma olmasın diye o da. Şu şekilde aşağıya sarıyoruz bunu. Evet. Geldik. Bu görsel olsun. Kendi takımını yapan arkadaşlara da görsel olsun. Hem bu tüy işi de unutulmasın. Yönünü aldık, oturtturduk. Tüyümüzün aldığı hal bu arkadaşlar. Dip temizliklerini de yapalım. Fatih çekebiliyor musun şu şekilde bak. Tüyümüzün geldiği nokta bu. Aynı palamut çaparisiyle bu birebir. Fakat bu tabi suya girdiğinde yatıyor bu. Bu şekilde arkadaşlar. Tüyün fonksiyonu çaparilerde çok yüksektir. Her zaman öndedir, şampiyondur tüyü. Demek istediğim şu arkadaşlar. Simler tabi iş yapıyor ama hep aynı şeyleri konuşuyoruz belki.
Balık irileştikçe simi atlamaz oluyor. Bu inanın uskumru kolyosa da bu böyle. Tüyler daha avcı oluyor. Esas orijinali bunun hindi kanadından da yapılıyor. Biz bundan da yapıyoruz. Şimdi şöyle. Özellikle bu tüyün içinden şu küçük tüylerimiz var. Çok küçükler, minikler çıkıyor. Bunlardan da 8 numara, 9 numara iğnelere aynı bu şekilde bağlayabiliriz arkadaşlar istavrit için. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar.